Başla.
Başla!
Ay at, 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 at. At, at, at. Ortadan, ortadan. Ha, ortadan at. Ha, ortadan at Ramazan. At, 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 at. Ortadan at, ortadan. Ortadan at, ortadan. Tam ortadan at. Çok al eline. Ortadan at, ortadan.
30 saniye geride kaldı. Daha bir dakikası var.
Çok al, çok, çok al. Ortadan at, hadi çabuk. Çabuk, çabuk at. Çabuk. At, at, at. Kucakla çok al, çok, çok, çok. Ya ortaya atsan ya. Ortaya at.
Sürenin yarı... Devam, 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 devam.
Ya, ortaya at lan, ne yapıyorsun?
Telaş yok.
Ortaya. At, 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 at. Çok al, çok. Ya çok alsana. Çok ortadan at.
Daha süremiz var. Devam.
Ha, ha, ha. At, at, at. At, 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 at. Ortaya at, ortaya. Ortadan at Ramazan. Sağ.
Devam, daha süre var.
Hadi devam et, devam, devam. Devam, ortaya at. Ha, al, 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 var daha, hadi al, al, al. Al, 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 al.
Devam, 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 devam.
Çabuk, çabuk. Çok at, çok. Ya çok atsan ya. Ortaya at, hadi. Hadi at, at. Hadi. Tamam, bitti. Ay hayret bir şeysin ya.
Yapacak bir şey yok.
16, 17, 18, 19,
Vay.
20,
Vay.
21,
Vay.
21'de kaldık.
Ha.
Başla!
Heyecan yapma. Heyecan yapma.
Heyecan yok.
Girmiyor diye üzülme. Seri ol. Sadece seri ol. Çok iyi. Süren var. Deliğe odaklan. Deliğe odaklan sadece. Oraya odaklan. Odaklan.
Süre sıkıntı değil. Devam. Tempo.
Güzel. Çok iyi. Süren var Şükrü.
Daha bir dakikan var.
Deliğe odaklan.
Odaklan, odaklan. Deliye odaklan. Deliye, hayır oluyor olmuyor diye düşünme. Oluyor, oluyor.
Sürenin yarısı doldu.
Daha 40 saniyen var.
Daha yarısı var.
Çok güzel, çok güzel, çok. Evet, evet.
Dikkatini versen devam et.
Süreye bakma sen. Senin süreyle işin yok. Hızlı al, hızlı al.
Senin süreyle işin yok. Doğru söylüyor.
Evet.
Devam. Son 30 saniye.
Çok güzel, çok iyisin, çok iyisin. Bravo. At, hızlı ol, hızlı ol. Hızlı ol. Süren var Şükrü, 20 saniye var. 20 saniyede 20 tabak atarsın. Çok iyi, çok iyi. Güzel. Devam et, devam et.
Son 15.
Daha 14 saniyen var. Çok iyi. Devam et, devam et.
Son 10.
Panik yapma, rahat ol, rahat. Son 4 saniye. Hızlı hızlı salla, salla, salla. Tamam, bitti. Tamam, bravo. Artık yapacak bir şey yok yani, ne yapalım? 20-21 bu kadar.
20.
Bitti. Geçmiş olsun canım. Neyse ya, Ramazan abiyle Emine abla için sevinelim yani.
Olmadıysa yapacak.
20.
Ay.
Bir tane daha çıksa en azından eleme oynardık ya.
Çıkmaz yani. Mümkün. Bizde o var işte. Şimdi o çıkmaz bir tane. Sana diyorum ki hızlı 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 hızlı. Yani hızlı. Alıyorsun tabak düşürüyorsun.
Ya tamam da o dengeli alamadım, düştü, ne yapayım?
Nereye atayım? Dengeyi düşünme abi. Sen niye dengeyi düşünüyorsun ki?
Elimden düşüyor hepsi, hiç atacak tabak kalmıyor ya.
Ya bu, tamam sal artık, yapacak bir şey yok.
Basit bir oyun bu.
Yani kadınlar için basit de. Erkekler için işte bilmiyorum. Gerçi yapan erkekler de var yani. Kaç yaptı en yüksek?
En son 24. Biz de 20 yaptık, çok fena değil ya.
24 var ya. Ha 20 mi?
<laughs> 20'yi saydı işte, 20 yaptık.
19, evet 20.
Ya ben 8-9 yapmak.
Yapacak bir şey yok.
Özge ve Şükrü'nün yaptığı 21 eşitlik var.
Tam 21 mi gerçek?
Tam 21.
Bir tane daha yok mu?
Yok.
21 varsa bir tane daha vardır.
Bir bakayım, yok.
Ya vardır ne olur.
Şurada bir tane var ama bunu saymıyoruz herhalde.
<laughs> Ramazan abi
Vedalaşmıyoruz.
onlarla yarışmak istemiyorum ya.
30'ar saniye oynayacaksınız Ramazan abiyle. Elemenin de elemesini oynuyoruz. 30'ar saniye oynayacaklar. Daha çok atan bizimle devam edecek. Ramazan abi için başla.
Çok az, hadi. Hadi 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 bismillah. Bismillah. Ortadan at, ortadan. Ortadan at Ramazan, ortadan, ortadan. Ya ne yapıyorsun? Ortadan at. Oho. Ne, hadi çok al, ortadan at.
Bravo, devam.
Ortadan yavaş, sakin. Sakin. Ramazan sakin. Ramazan sakin at. Yavaş at, yavaş yavaş, güzel at. Yavaş at. Yavaş. Yavaş hadi.
Yapacak bir şey yok.
Kaldın gene. Sınıfta kaldın, hadi bakalım.
Abi neydi?
Evet. Ramazan abi sizi koltuğa alayım. Şükrü seni masa başına alayım. Birazdan sayacağım. Şükrü hazır mısın?
Hazırım.
O halde başla.
Sakin ol, sakin ol. Sakin ol, sakin sakin. Odağını deliye ver, evet. Deliye ver. Güzel, güzel. Odağını deliye ver. Süreye bakma hayatım ya. Ya odağını deliye ver sadece. Ve sakin ol, bu kadar, bu kadar. 8 saniyen var. Odağını deliye verir misin? Aynen, aynen böyle, aynen böyle. Çok güzel. Sekenler yine çok oldu galiba ya. Bilmiyorum ki. Olmamış olabilir.
Ya iyi gidiyordu ama sonra olmadı.
Sen attın sen de.
Süre tabii herhalde.
Bilmiyorum ya.
Bilmiyorum.
Evet.
Nasıl geçelim?
Ramazan abinin yaptığı 1, 2, 3, 4, 5, 6.
6.
Sen 5 tane falan.
Şükrü'nün yaptığı 1, 2, 3,
6 değildir ya. 6. 3. Bu kadar. Bu kadar çünkü sekti yani. Gerçekten sekti hepsi.
Var o var.
4,
Hı?
11.
Nasip de yokmuş ya, yapacak bir şey yok.
Al.
5.
Ya yapacak bir şey yok ya.
Niye var canım?
Yok bu kadar yani. 6 mı?
6 geldi.
Bir tane daha.
Bir 30 saniye daha oynayacağız herhalde.
Kesin o da sekti. O da sekti, sekti. Sektiriyorsun abi. Atamıyorsun. Deli odaklan ya. Odak çünkü yani. Odan neresiyse oraya gider. Hız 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 odak. Yok değil mi? İlker Bey. <laughs> Yok. Diyecek ki ay bakıyorum burada yok diyecek yani.
Bakıyorum burada yok.
Evet. <laughs> Aynen öyle. Onu söyleyecek. Süreye dönüp bakıyorsun. İki kere, iki insan da iki oyunda da aynı şey yaparsa zaten gidelim yani.
Tamam da daha fazla hızlan. Sen bana hiç süreyi söylemedin ya, ne yapıyordum?
Var diyorum süren. Çünkü süren var ne demek?
Tamam da hızlanmaktan yavaş.
Bakma demek. Rahat ol demek.
Hızlanmam için sürenin az kaldı falan demen lazımdı.
7, 8, 9, 10, 11, 12. Yaparsın aşkıma. Hoş geldiniz.
Oldu, gerçekten oldu. Oldu, harika.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.